Selam. Ben bir kediyim ama bugün dünyayı benim gözümden göreceksiniz. Tanıştığımız gün mü? İşte o gün benim dünyam değişti. Sadece kırk bir günlüktüm. İnanabiliyor musun? Her şey yeni ve biraz da korkutucuydu. Eve ilk geldiğimde annemi çok özledim. Ama sonra o sakin sesin ve sıcacık ellerin beni güvende hissettirdi. Beni besledin, tuvaletimi temizledin. İşte o zaman düşündüm. Tamam, bu benim insanım. O ilk haftalar hep kollarındaydım. Kalp atışlarını dinleyerek uyuyakalırdım. Bazen geceleri patimle yüzüne dokunurdum. Hiç uyanmazdın ama biliyordum, yalnız değildim. Günün en sevdiğim kısmını biliyor musun? Oyuncağımı eline aldığın an. Oyunlarda seni kaç kez gafil yakaladığımı hatırlıyor musun? Yorgun olsam bile benimle oynarsın. O küçük topu attığında hızla peşinden koşarım. Çünkü bu bizim gizli dilimiz gibi. Seni takip etmemden hoşlandığını biliyorum. Benim için bu sadece eğlence değil, seninle bağ kurma şeklim. Ve sonra delirme anlarım. Birdenbire oluyor. Gözlerim büyüyor, kulaklarım yatıyor ve koşmaya başlıyorum. Salondan mutfağa, kanepenin altına, masanın üstüne. Sen hep gülersin ve sorarsın, sana ne oldu böyle? Dürüstçe söylemek gerekirse ben de bilmiyorum. Sadece koşasım geliyor, bak ne kadar hızlıyım. Bazen kayıp yere düşüyorum, bazen koltuğa çarpıyorum ve sen gülüyorsun. Senin kahkahalarını duymak, işte en güzel kısım o. Pencere kenarında güneşlenirken seni izlemeyi severim. Sen anlamadığım insan işleri yaparsın, ben de kuşları izlerim. Bazen sadece yanında hiçbir şey yapmadan oturmak mı? Bu benim için her şey demek. Benimle konuşursun, kelimeleri her zaman anlamam ama dinlerim. Ve tanıdık bir kelime yakaladığımda kendimle çok gurur duyarım. Sen gittiğinde kapıda miyavlarım. Arkasında beklerim. Belki yakında geri dönersin diye. Her anahtar şıngırtısı kalbimi hızlandırır. Sonunda döndüğünde seni karşılamak için koşarım. Günüm ancak sen evde olduğunda neşelenir. Tamam, küçük bir itiraf. Benim sevgi tarzım seninkinden farklı. İnsanlar beni kucaklamak, sıkmak ister ama düşün ki bir dev seni aniden tutuyor ve yukarı kaldırıyor. Nereye gittiğini bilmiyorsun ama benim yapacak kedi işlerim var. Belirsizlik sevmem ben. Sevgimi insanlardan farklı yollarla gösteririm. Kapıda bekleyerek, sabahları yüzüne pati atarak, dikkat çekmek için bakarak ve evet, bazen seni acıtmadan ısırarak. Bir de yavaş göz kırpmalarım var. İşte o benim kedi usulü seni seviyorum demem. Benimle ilgilenirsin. Yemeğim, kumum, veteriner ziyaretlerim. Ben küçüğüm ama inan bana, minicik kalbim seni çok seviyor. Konuşabilseydim anlatacak o kadar çok hikayem olurdu ki. Ama unutma, her miyav benden sana küçük bir cümle. İyi dinle. Miyav!